Evrene en yakın kapılardan biri açılıyor. Sadece dört ışık yılı uzaklıkta yepyeni bir dünya olabilir. NASA'nın James Webb Uzay Teleskobu, Güneşimize çok benzeyen Alpha Centauri A adlı yıldızın çevresinde dönen dev bir gaz gezegeni adayı tespit etti. Bu gezegen doğrulanırsa hem Güneş benzeri bir yıldızın yörüngesindeki ilk gezegen olacak hem de bugüne kadar yıldızına en yakın gözlemlenen öte gezegenlerden biri olarak tarihe geçecek. Üstelik bu sistem bilim kurgu tutkunlarının yabancı olmadığı bir yer. Avatar filmindeki Pandora'da işte bu yıldız sisteminde hayal edilmişti. Alpha Centauri, yıldız sistemi bize o kadar yakın ki, bu keşif sadece bir öte gezegen bulmak değil, yaşam olasılığına bu kadar yaklaşmak anlamına geliyor. Ancak henüz her şey kesin değil. İlk gözlemler umut verici olsa da, gezegenin yıldızına çok yakın olması nedeniyle net görüntü almak oldukça zor. Ama bilim insanları kararlı. Belki de bu, yalnız olmadığımızı anlamamız için ilk adımdır.